Herkese hayırlı Ramazanlar. Tarih on Mayıs, yeni bir YouTube videosuyla beraberiz arkadaşlar. Sizler için beş tane maç analiz ettim. Ee, lafı uzatmadan direkt maçlara geçeceğiz ama öncesinde ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, e, benim maçlarım kesinlikle kupon değildir. Hepsini tek tek veriyorum. Ee, siz içinden aklınıza yatanları seçin ve kendi kuponlarınızı ekleyin arkadaşlar. Ben hiçbir maçıma hiçbir zaman yüzde yüz demedim, demem de arkadaşlar. Kupon belki bugün bu maç, bu maçların belki beş tanesi de tutabilir, beş tanesi yatabilir. Ben buna hiçbir zaman hiçbir şey diyemem. Kimse bilmez. Ee, onun dışında arkadaşlar, e, videoya geçmeden önce, maç tahminlere geçmeden önce e, emeğe saygı, e, beş saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca e, maçları kaçırmak istemiyorsanız mutlaka kanala abone olun. E, bir sonraki tahminleri görmek için. Öncelikle e, ilk maçımız e, Vitebsk Soligorsk maçı. Arkadaşlar ben zaten e, maçları e, öncesinden analiz ediyorum. Yani sizinle beraber hemen böyle bir göz gezdireceğiz tekrardan. Ee, arkadaşlar Vitebsk Soligorsk maçı e, iki, yani iki takımın da son maçı, özellikle deplasman takımının son iki maçı bayağı golle geçmiş. Birinde dört, diğerinde, diğerinde altı gol çıkmış. Ee, ev sahibinde son maçında beş gol çıkmış. Ee, gol yollarında son haftalarda sıkıntı çekmeyen bu iki ekibin e, bu maçta ilk yarıda bir gol çıkaracağını düşünüyorum. bir otuz beşten gayet cazip bir oran. Ee, tahminlerinizi ekleyebilirsiniz. Misli girebilirsiniz. Tek maç olarak da oynanılıyor. Şöyle direkt ikinci maça geçelim arkadaşlar. <clears throat> Gene Belarus e, liginden, alt liglerinden. E, bu da zaten yeni başlayan, e, daha üçüncü haftada. Arkadaşlar e, takımları pek tanımıyorum. E, maçlarına, son maçlarına vesaire bakarak e, yorumladım. Yani son altı maçlarına, altı maçına bakıldığımızda üç üç, dört bir, beş üç ve üç sıfır gibi gollü e, maçlar çıkartıyor ekipler. Diğeri de aynı şekilde. Yani o yüzden e, tekrar iki takım da gol yollarında sıkıntı çekmeyen bu iki ekibin e, iki buçuk üst barajını aşacaklarını düşünüyorum ve bu maça tahminim iki buçuk gol üstü arkadaşlar.
Ee, ve gene Belarus Premier Ligi'nden e, herkesin bildiği Bate Borisov takımı arkadaşlar. Bate Borisov gayet toparladı. İyi bir şekilde gidiyor. Seri yakaladı. üç maçlık bir galibiyet serisi var. Ee, ev sahibi ise bunun tam aksine çok kötü bir durumda, galibiyet alamadı henüz lig başladığından beri. Neredeyse gol bile atamadı. üç tane gol atmış. Ee, arkadaşlar Bate Borisov deplasmanda e, kazanır mutlaka. Çünkü ev sahibi çok kötü. Mutlaka demeyelim. Benim tahminimce Bate Borisov bu maçı rahat bir şekilde kazanacaktır. Ee, tahminimi de e, arkadaşlar handikaptan yana kullanmak istiyorum. E, Bate Borisov e, iki fark atacaktır Smolovic'e. E, ama yani oran, gerçi oranlar birbirine yakın ama arkadaşlar bu maçta iki buçuk gol e, üstü e, barajı da e, aşılabilir. bir yetmiş beş orandan denenilebilir. Hangisi e, aklınıza yatarsa iki buçuk üst ya da handikap iki. Bu iki tahminden bir tanesini e, deneyin. E, kuponlarınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sonraki e, tahminimize geçelim. Önce Dinamo Brest'e bakalım arkadaşlar. Dinamo Brest, Dinamo Minsk maçına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle e, bu e, takım, bu ta, maç hakkında yani bir iki tane tahminde bulunacağım tekrar. E, siz için aklınıza yatanı seçin. E, arkadaşlar yani takımların son maçlarına bakıldığında gerçekten gol yollarında sıkıntı e, yaşamayan iki tane takım. İki takım da e, gol bulabiliyor. Yani son maçlarında gayet gol bulmuş. E, bu maçta da e, gene aynı şekilde iki takımın da gol bulacağını düşünerekten e, karşılıklı gol var diyorum. Oranlarda bir değişim olmuş. Ben sabah baktığımda oranlar farklıydı. E, ama gene de karşılıklı gol var olacaktır. E, yani skor açılsa ne skor verirsin deseler bir bir skor e, derim bu maça. O yüzden yani e, berabere biteceğini de düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar beraberlik tahmini tamamen sürpriz e, tahmin yapanlar için, sürpriz kuponlarını eklemek için veya sistem kuponlarını eklemek için maç sonu sıfır veya ilk yarı maç sonucu isteyenler e, sıfırdan sıfır ekli yazabilir. Maç sonu sıfır biraz daha ideal bir seçim ama benim asıl tahminim, bu maçla ilgili asıl tahminim karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Ee, Dinamo Brest Dinamo Minsk maçına da karşılıklı gol var dedik.
Ve son maça e, geçiyoruz arkadaşlar. Gene Belarus e, alt liginden. Arkadaşlar zaten daha önce söylediğim gibi analizimi sabahtan e, yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bu maça e, tahminim karşılıklı gol e, var olacak. Çünkü yani iki takım da e, son altı maçlarına bak altı maçına baktığımızda deplasmanın son altı maçından e, dörde karşılıklı gol var olmuş. E, ev sahibinin ise e, son altı yani altı karşılaşmanın yarısı karşılıklı gol var olmuş tekrar. Bu maçta da e, iki takımın da e, gol bulacağını düşünüyorum. E, o yüzden tahminim karşılıklı gol var olacak. Arkadaşlar bu arada yarın veya e, ilerleyen günlerde e, yani yaklaşık böyle bir haftadır falan takip ettiğim bir e, oran şikesi e, paylaşacağım. Yani oran şikesi de demeyelim. E, aslında bir gol şikesi. Yani golleri takip ederek e, yaptığım bir e, tahmin bu. Onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar ilerleyen günlerde. Halen e, maçlar vesaire takip ediyorum. Daha e, sağlam e, olduğunu teyit etmek için. E, mesela bugünkü e, bugün e, o e, gol şikesinden e, on tane maç çıkarttım. Arkadaşlar e, çıkarttığım bu e, maçları e, sonuçlarına göre ve belki yarın veya ilerleyen günlerde bültene göre e, e, gol şikesine göre başka maçlar çıkartıp e, tam olarak teyit ettikten sonra sizlerle paylaşacağım. E, şimdi bugünlük video e, bu kadar arkadaşlar. Şöyle tahminlere geç gelelim. Bir maçımızda oran değişmiş. Evet, Dinamo Brest Dinamo Minsk oranı ben e, baş sabah baktım, yani analiz ettiğimde e, bir yetmiş oranı vardı. bir altmış e, biraz önce ve şu an düşmüş bir elli sekiz olmuş. Evet arkadaşlar, e, ben her zamanki gibi gene bu siteden pek oynamıyorum. Özellikle kupon tek maç olarak e, oynayacağım için bu siteden değil, e, başka bir siteden e, oynayacağım. O yüzden buraya burada e, bahis almayacağım ama gene de takip etmek amaçlı e, üç lira atayım, hepsini atacağım. Yani normalde hepsini atmayın arkadaşlar siz sakın. E, ben sadece e, takip etmek amaçlı e, üç lira atıyorum hepsini. E, siz içinden e, aklınıza yatanları oynayın. Örneğin e, atıyorum e, Vitebsk maçıyla Dinamo Brest maçını kombinleyin, oynayın. Ya da Dinamo Brest, e, e, Granit ve Naftan maçını, işte üçüsünü kombinleyin, oynayın bir şekilde. E, veya siz kendi e, tahminleriniz yanına içinden e, bir tane maç ekleyin. Siz, e, kuponlarınızı ekleyin arkadaşlar. Ben şöyle sadece takip etmek amaçlı e, üç lira atıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Eee emeğe saygı olarak e, lütfen videoya artı bir beğeni bırakmayı unutmayın. E, ve maçların devamı için, daha fazla maç için e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese hayırlı Ramazanlar tekrardan.